Evet, seriye başlıyoruz abi. Evet, bu videoda Efe'yi Alper'in kanalını eleştireceğiz. Evet. Evet, abonelikler diyor. Peki lan kim yeni video yapmış? Evet, dediğim gibi şimdi gideceğim. İlk olarak kesinlikle şu videoyu eleştireceğim. I need this drop it down. İlk olarak abi bu videonun başını ilk 2.7'lik bölümünü başka bir yerden almış ve ondan sonra o kesiye gitmiş, diğer kısmını da kendisi yapmış. Bunun yani anlamayacak bir şey yok yani. Bunun zaten yapımı arkadaşlar çok kolay. He. Bu nasıl yapılıyor söyleyeyim. Şu ayrı bir emoji, şu gözlük ayrı bir emoji, şu ayrı bir emoji ve onu öyle kaydıra kaydıra yapılan kolay bir edit. Yani sadece ses sıkıntı yani. O aynı sesi bulmak sıkıntı. Bir de arka plan sıkıntı. O parlamayı yine ben yaparım ama yani kolay ama uzun süre sürebilecek bir edit. Çünkü yani öyle milimi milimine götürülmesi gerektiği için yani zor bir şey. Ondan şimdi ben böyle. Yani arkadaşlar ben o en baştaki şeyi kendim yapabilirim, yapacağım. Editlerden yapalım.
Geç reklam. Geç reklamı. Bu da mesela gözlüklü emoji ve o emoji gidiyor öyle. Gidiyor bir tane diğer emoji de alta alıyor falan. Ya da şöyle de olabilir o. Al bir emoji gidiyor kırpıyor. Bir emoji kırpıyor, ondan sonra o emojiyi büyük küçük büyük küçük yaparak olur. Bu da yapılabilir bir edit yani. Okey. Okey. Zaten o sallanma falan çok kolay bir şey. He, bu da şey yani. Bu da çok kolay. Abi gidiyor öyle. Kalp emojilerini öyle gidiyor koyuyor. Ondan sonra buz emojilerini falan koyuyor. Sonra gidiyor emojiyi kırpıyor. Emojileri kırpıyor. Arda kayıyor öyle. Ondan sonra öyle bir edit yapıyor. Yani yapılamayacak bir edit değil. He. Sonra bu. Şey lan koymuş abi. Yani zor şeyler başardığını düşünebiliyor Alperen. He. Bir kere ilk olarak ben ondan 2-3 yaş büyüğüm. Onu da unutturmadan söyleyeyim. Ben yani zaten Alperen'den 2-3 yaş büyüğüm. Yani he falan da öyleyim. Evet. Evet yani ben 7 aylık birisi olduğumdan dolayı yani boyum kısa olabiliyor tabii. Efe benden 2 yaş küçük olmasına rağmen benden boyu daha uzun ama yani aslında ben ondan 2 yaş daha büyüğüm. He. Jenga gitmiş bir tane koymuş öyle yan olarak. He, 2 dakika bak, kamerayı aç şuraya sabitleyeyim. Bak bak şöyle gidiyor. Bak şöyle koyuyor Jenga'yı. He, orada nasıl olmuş? Abi şöyle gidiyor, şöyle koyuyor. Ondan sonra üstüne bak şöyle bir Jenga'dan yer var. Hayal edin. Sonra onun üstüne şöyle koyuyor Jenga'ları.
Ondan sonra o şekilde yapa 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 yapa. He, şurada Jenga vardı ya, şöyle durmuş Jenga'nın sonunda. Onun üstüne bir de şöyle de Jenga koyuyor. O şekilde yapıyor yani. Zor bir şey değil. 6-7 dakikada bir yapılabilecek bir şey yani. Yani 6-7 dakikada yapılır. Yapılır, yapılır. Yani 6-7 dakikada yapılabilecek bir şey. Zor bir şey değil. Bu. Şuna bak, bir şuna bak. Neyse abi. Şimdiki. Başka hangi videoları eleştirilebilir? Hep şeylerden falan bunlar da ya. Neyse şimdi gidelim abonelikler. Neyse. Yani o halde buradakilerin çoğu sadece yani bir tane videodan dolayı iyi olmuştu bir şeyler. Neyse. Ay. Ne alaka? Bu şey bunun ne alaka abi yani? Sonra hangi videosunu eleştirebiliriz? FNAF. Ferdi Fazlı oynuyor. Evet. Hiçbir şey bilmiyor abi. Bir insan az da olsa yani. Bir insan az da olsa FNAF'la ilgili bir bilgisi olması lazım yani.
Abi şu an çok hızlı şarj gidiyor. <laughs> Oha. Abi bu şey çok, abi bu görüntü çok nadir çıkan bir şey. Nasıl birine denk gelebiliyor? Gerçekten anlamıyorum abi. Çok nadir denk gelen bir şey. Ve continue da demiyor. Continue da demiyor abi. Neyse. Yok. Abi bir saniye bir şeye bakacağım. Sadece ceket giymiş. Pek bir şey yok. Emek verilmemiş bir video. He. O arada bu seride kendi kanalımı da eleştireceğim yani kendi videolarımı da izleyip yani kendi kanalımı da eleştireceğim. Sonra yani tabii büyük kanalları falan da eleştireceğim. Yani mesela YouTube gibi. Nasıl diyeyim? Tost olabilir gibi falan. Kazıyla gibi mesela yani. Öyle çok da büyük olmayan ama küçük de olmayan kanallar. Yani öyle bir 20-30 bin abone kişileri. Bu neymiş? Nedir birader mi diyor burada. He, sonra gel lan buraya. Yok.
Aa bekle, bir şey diyeceğim bak. Bak bak. Aa arkadaşlar bak. Süper. Bekleyin bak. Aa süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi yapacak. Bak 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 bak. Süper kahraman inişi. Süper kahraman inişi. <laughs> Niye burada dokunuyor lan hep? Evet tamam. <laughs> Neyse. Dalga geçtikten sonra biraz. Bir kere bu benim sıfat oldu, sıfat benim sıfat eşgul o. He. Aa burası sana çıktı lan. <laughs> Abi bir kere şöyle bir şey var ki ben futbolla ilgilenen bir insanım bir. Ay futbolla ilgilenmeyen bir insanım bir. İki, ben rövaşata çekmeyi bilsem böyle bir video çekmem. Çünkü çok saçma. Yani bir şey yok yani, bir anlamı yok yani videonun. Kendisi keşfet yapmış. <laughs> Futbol challenge. 2-3 metre. Anca 2-3 metre abi. Evet onda yok artık lan. Yakalanmadı. Hem mikrofonlu kulaklığım olsa, kulaklığım mikrofon olsa şey yaparım.
<laughs> Altıda bir at. Abi duvara atıyor. <laughs> Abi bildiğin duvara atıyor. <laughs> Neymiş? Kanala abone olmaya, abonelikten çıkma Roblox ya. İstediğiniz zamanını geçersin. Ya hey hey. He, bekleyin bir saniye, ben geliyorum. Ben bunun Discord'una girmeye çalışıyorum. Server'ına giriliyor zaten. Yani olsa girilir mi bakayım diyorum. Abi girilmiyor bak. Tamam. Abi. Bekle ben Efe'ye yazayım lan linkini at. Falan. Hadi bakalım. Neyse abi video zaten bayağı uzadı. O zaman görüşürüz. Bay bay.